Uy uy uşağım, uşağım da uşağım, giderim maçlarına uy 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 uşağım, uşağım da uşağım, giderim ben maçlarına, her zaman seni desteklerim uy uy. Trabzon sen bizim her şeyimizsin. Trabzon sen bizim her şeyimizsin. Uy uy uşağım, uşağım da uşağım, gidip de statta izlemiyorsun, izlemiyorsun maçlarımı, maçlarımızı. Uy uy uşağım, uşağım da uşağım, en büyük takım bizim takımımızdır. Trabzon, Trabzon. Uy uy uşağım, uşağım da uşağım, stadımıza gidelim, dansımızı edelim, dansımızı edelim. Trabzon sen bizim her şeyimizsin. Trabzon sen bizim her şeyimizsin. Uy da uy da uşağım, uşağım da uşağım, giderim maçlarını izlerim uy.